Siktir git. <laughs> Evet arkadaşlar, Osmanlı şerbetimiz şu anda şerbet kazanına dökülüyor.
Bu değil, öbürünü ver. Bu, bu, bu.
Buzlar hazır. Görsellerimiz burada. Kızlarımız, ekiplerimiz gördüğünüz gibi bu şekilde hazırlık başladı ve hemen hemen bitmek üzere. Gelmek isteyen varsa buyursun gelsin arkadaşlar. Başkanımız sağ olsun ee, böyle bir proje hazırladı. Başkan hanım ne diyor bu konuda?
Hummalı bir çalışma vardı geçtiğimiz haftalarda. Biz bayağı ekip olarak çok çalıştık. Benim uzun süredir yapmak istediğim bir projemdi. Ee, bu ekibimle gerçekleşiyor inşallah. Ceyhan her şeye layıktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdiye kadar gördükleriniz fragman, bundan sonra daha da güzel projeler olacak Allah'ın izniyle. Bunu da bize bugün nasip etti. Herkese burada Osmanlı'nın biraz ruhunu, huzurunu yaşatmak istiyoruz. Osmanlı şerbetinin ne kadar kıymetli, koladan çok çok daha kıymetli bir değer olduğunu herkes burada tadacak. Ellerimizle hazırladık ve o kadar önem verdik ki teker teker on beş yirmi kişi tattık ve bundan sonra da daha da güzel lezzetlerle geleceğiz. Önümüzdeki haftalarda şahit olacaksınız. Ben e, yeni geldim Ceyhan'a. Rahmetli anneannem Ceyhanlıymış. E, burayı çok sevdim. Ve inşallah önümüzdeki haftalarda, aylarda da daha çok projelerle karşınızda olacağız. <clears throat> Osmanlı şerbetimizi tamamen hayrat olarak hiçbir ücret e, talep etmeden Ceyhan halkına sunuyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Buyurun gelin.
Ve bu şerbet e, daha önce söylediğim gibi <coughs> bin dört yüz yılında <coughs> Akşemseddin tarafından e, yaptırılıp orduya dağıtılan şerbettir. İşte e, Meral Hanım, şöyle bir sizin de bir kısa görüşlerinizi alalım.
Merhaba arkadaşlar. Ee, hani özümüze dön, dönüş mü diyelim, ne diyelim, gerçekten de Osmanlı'nın kültürünü çok minik de olsa şuraya taşımış olmanın haklı gururunu yaşıyoruz açıkçası. Ee, Abdülhamit'ten bu tarafa şerbetin çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Osmanlı'da gerçekten şerbet ayrı bir kültürdür. Bizim yaptığımız da şerbeti Hümayun'dur. Ee, şerbetlerin şerbetidir diyeyim.
Şerbet şifa, evet şifa.
Şifadır. Şifadır. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Belki hani gelip görmeyeceksiniz. Buradan göstereyim size arkadaşlar görselimizi, neler hazırlamışız. Böyle Bakır işçilikli gerçek kamalar, ok kınları. Evet, bu gördüğünüz şerbet sulahisi arkadaşlar direkt kiremitten yapılma zaten. Osmanlı heybeleri bunlar. Gerçek Osmanlı heybeleri. Osmanlı boncukları bunlar. Gördüğünüz gibi e, gerçek o tarihten kalma bu şekilde sandıklar var. Yani o tarihin sandıkları bunlar. Gördüğünüz gibi
Ee, şimdi
maketlerimiz var burada. Kiliseden müzeye Ayasofya.
Evet, tamam.
Bu Ayasofya'nın maketi.
ağlar ağlar.
Burada Sultanahmet var.
Bir video hazırlayacağız.
Sultanahmet Camii'nin maketi.
Siz dağıtmaya başlayın burada.
Gördüğünüz gibi
Yok.
Süleymaniye
Bence bence gayet
Hayır.
Camisi
Çok güzel olmuş.
ne utanması değil mi?
bu şekilde yapılar.
Ee,
Yani Ceyhan halkı değişik bir şeyler görsün istedik. Bu şekilde emek ettik.
aldın aldın.
Bakırını yaptırdık. Sağdan soldan bazı hançerler topladık. Bu şekilde görüldüğü gibi.
Bak ha, ver, ha verdin gitti video.
Yani Ceyhanlı hem bir görsel olsun. Böyle bir şey e, belki bir ilktir.
Buna gerek yok. Bardakları koyacağız. Bardakların yerine burada gerek kalmadı.
Bunlar gördüğünüz gibi o tarihe ait, Osmanlı dönemine ait e, kahve, mırra, yani daha orijinali mırra cezvesi. Bunu bilen bilir. Burada da var böyle mırra cezveleri ve bardakları. Bunların özellikleri şimdiki zamana değil, o zamana ait olması, eski olması yani. Ee, bu şekilde etkinliğimiz devam etmektedir arkadaşlar.
Burada bir misafirimiz var. Hamza şerbeti merak ediyorum.
Ha, şerbeti merak ediyorsan bardakları koydunuz mu?
Kızlar. Koyduk her. Hamza şerbeti merak ediyormuş.
Hani? Ha, bardaklar burada.
Bence ilk misafirimiz Hamza olsun.
Bir de bir de çöp çöp poşeti koyalım buraya. İlk misafirimiz Hamza.
Hamza Ali. Adını söyle Hamza.
Hamza Hamza Ali mi?
Soy ismini biliyor musun?
Hamza. Dil çıkartma. Hamza Ali de adını da.
Hamza Ali.
El salla.
Tamam Hamza Ali, bak şimdi sen Osmanlı şerbeti içeceksin. Hiç unutmayacağım bu şerbeti de.
Ha, iç bakalım de.
Yavaş iç.
Yavaş.
Bismillah. Güzel mi?
Teşekkür et ablalar.
Güzel. <laughs>
Teşekkür ederim.
Özene bezene yaptılar bu ablaların.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Geç.
Gel bak.
Akşam videoda izlerim.
İşte böyle arkadaşlar.
Atacan mı Hacı abi?
Abiye de verelim.
Ceyhan geneli sorun ve öneri platformu.
Var kayıt ben.
Verin, verin, verin.
Verin beyefendiye de verelim bana.
Ben kayıtlıyım zaten.
Başla.
<coughs>
Yok, bu Osmanlı şerbeti.
Sağ olasın kardeş.
Hacı abi tam sizin yer nerede?
Efendim?
Yer neredeydi?
Benim Sarı Kavşağımda.
Arkadaşlar, bu şerbet sebildir. Buyurun, buyurun. Şerbet sebildir, şerbet.
Ücretsizdir de sebili kim bilsin.
Ya ücretsizdir de bilirler, sebili de bilirler ya. Geç iç kardeş, geç şerbetini iç. Bu şerbet Osmanlı şerbeti. Ceyhan halkına sunulmak için yapıldı. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Tamam, bir saniye ben de yardımcı olayım.
Yani bir süre daha buradayız.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Gelirseniz.
Afiyet olsun bebeğim.
Ufak bir ses cihazım vardı, o nerede?
O ses cihazını bilmiyorum ki. Getireceklerdi. Unuttular herhalde.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Cemal İnceyer kardeşim, muhtarım. Bakın bu şerbetten kaçırmayın. Gerçi Cuma günü tekrarını yapacağız. Büyük camiye götüreceğiz.
Tek seferlik değil, Allah izin verirse her hafta bir e, mahalledeyiz, her hafta bir camimizdeyiz. Her cuma bu Osmanlı şerbetini geleneksel hale getireceğiz. Bizim amacımız Ceyhan'da bir şeyler değişsin, Ceyhan'da bir farkındalık olsun, Ceyhan'da insanların zihniyeti birazcık daha böyle e, yapılansın e, hedefindeyiz.
Aynen.
Bunu da başaracağız inşallah.
Hep beraber başaracağız. Olmaz demeyin. Olur arkadaşlar. Biz bunu e, bu şekilde bizim başkanımız bir proje hazırladı. Ben bundan yapmak istiyorum bu Ceyhan'a dedi. Daha farklı düşünceleri de var, projeleri de var. Ama biz bu e, Osmanlı şerbetinden başlayalım dedik. Ve üşenmedik.
Yok yok.
Her birimiz bir yerden bir şey topladı. Her birimiz bir yerden emek yaptı, emek etti. Ahşabından, ahşabını bile biz kendimiz e, tasarımını yapıp ahşapçıya yaptırdık bunu. Bu şekilde yani şurada görmüş olduğunuz malzemelerde inanın büyük emekler var. Bunların her birini bir yerden topladık, gittik, getirdik, aldık. Yani tek derdimiz, benim en büyük derdim, ben biliyorsunuz ben Ceyhan'ı çok seviyorum. Öyle Ceyhan'ı avantadan seviyorum diyenler gibi sevmiyorum. Siyasette bir yere gelenler gibi Ceyhan'ın sevdiğim vurgulamalarını yapmıyorum. Çünkü benim siyasette bir yere gelme derdim yok. Hatta hiçbir yerde bir yere gelme derdim yok. Benim tek derdim var. Bu Ceyhan başka illerden, ilçelerden ee, ne farkı var Ceyhan'ın? Bu Ceyhan niye değişmez veya niye Ceyhan halkı e, bir şeylere uyanmaz gibi böyle uğraşlarım var benim. Siz de dikkat ediyorsunuz. Yoksa ben kimseye karşı değilim. Olmam da, olamam da. Ben sadece güzelliklerden yanayım. Böyle yardımlaşma, dayanışma, işte sev, sevelim, sevilelim mantığı bendeki yani.
Tertemiz Osmanlı şerbetimiz var. Buyurun.
Bu şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hep beraber bunu ekip halinde yapıyoruz. İnşallah iyi olur. İçenler beğeniyorlar. Şimdilik bu kadar. Buradayız arkadaşlar. Yine devam ederiz.